Memnun edici. Memnun edici kişiler korumacı, sinirli ve eleştirel bir ortamda büyümüştür. Bu yüzden negatif bir tepki ile karşılaşmamak için karşıdaki kişiyi memnun etmek temel amacı olur. Ayrıca hayır demek onlar için çok zordur. Kurban, kaosun hakim olduğu bir ortamda büyümüştür. Bu yüzden kaostan kaçarak sessiz, sakin, kendi dünyasında olmak onlar için önemlidir. Ebeveynlerinin davranışlarına benzer örüntüleri olan kişilerle beraber olabilirler. Kontrolcü, kendilerini korumak zorunda kaldıkları bir ortamda büyümüştür. Bu yüzden ilişkideki negatif duygulardan kaçmak için fazlaca kontrolcü davranabilirler. Kararsız, davranışları tahmin edilemeyen bakım verenlere sahip olurlar. Tutarlı davranışlarla karşılaşmayan çocukların terk edilme duygusu ağır basabilir. İlişkilerdeki küçük bir değişiklik bile kararsızların sinirlenmesine yol açabilir. Kaçınmacı, bireyselliğin fazlaca hakim olduğu bir ev ortamında büyümüştür. Kendi ihtiyaçları küçük yaşta karşılamaya başlayan çocuklar duygularını geri plana atmak durumunda kalabilir. Duygularını ifade etmeyi öğrenmek bu kişilere iyi gelebilir.